Gitme dedim duymadın, sesim sustu duvarlarda. Kal desen kalmazdın, kırdın kalbi parçalarda. Bir sen bir ben bir yalan vardı, zaman bile durdu aramızda. Sen gittin kalan ben oldum, sokaklar tanık bu yalnızlığa.
Geceler uzun, nefesim dar. Her köşede adın yankılar. Kalbimi suçlu, sen mi haklı bilmiyorum ama eksik yanım var. Elimde kalan bir fotoğraf, gözlerin hala orada durur. Kaç sigara yaktım ardına, dumanı bile seni savurur.
Gitme dedim duymadın, sesim sustu duvarlarda. Kal desen kalmazdın, kırdın kalbi parçalarda. Bir sen bir ben bir yalan vardı, zaman bile durdu aramızda. Sen gittin kalan ben oldum, sokaklar tanık bu yalnızlığa.
Her şarkıda seni bulmak delilik mi bilmem. Kalbim yine senin ismini fısıldar her dinlemem. Ne kadar unuttum desem de gece yine seni arar. Ruhumun sokağında hala senin ayak izlerin var.
Mesaj kutum sessiz, telefonum bomboş. Seninle dolu her an, şimdi bana yas olmuş. İyi ol dedin giderken, ben kötüye sardım. Şimdi aynalarda tanımam, kendimi kaybettim sanki. Gitme dedim duymadın, sesim sustu duvarlarda. Kal desen kalmazdın, kırdın kalbi parçalarda. Bir sen bir ben bir yalan vardı, zaman bile durdu aramızda. Sen gittin kalan ben oldum, sokaklar tanık bu yalnızlığa. Dedim duymadın, kal desen kalmazdın. Bir sen bir ben bir yalan vardı, zaman bile durdu aramızda. Sen gittin kalan ben oldum, sokaklar tanık bu yalnızlığa.